Ama çok büyük kalleşlik oğlum yaptığın.
Ben tekrar
Bu kadar iyi savaşıp da şu
Şey yapamadım.
Bunu, bunu diye bir şey diyeceğim.
kalleşliğe kurban gitmek.
Bunu diyenin Amerika Amerika size savaş açınca benimle White Peace atan adamın olması peki?
E, White Peace attık.
<laughs> Korkudan olmasın o.
Yo, korkudan değil.
Hani
Ben aslında o zaman White Peace atmasam sen de daha iyi durumda olurdun.
Evet.
ben çıktım efendim.
Evet.
Bana biraz yardım.
Ama yani şu an yaptığın büyük kalleşlik biliyorsun değil mi?
Nereye çıktın?
Ya biliyorum.
Paris'e beşinci giriş.
adam öldü. <chuckles>
Arkadaşlar e, ben iç savaş yaşıyorum.
Hayır, hayır,
Efendim, efendim, dünya,
Kudur.
hayır, hayır,
Ee,
Kudur lan.
hayır.
Avustur,
Sana yar olacak mı? Benimle beraber savaşacaksın. Hem de komünist iç savaşı.
Avustur Macar'ı tanımadığımı ilan ederek tekrardan atma
Getirirsen alırız Amerika'yı.
efendim, dünyanın, dünyanın en büyük paketini alacağız efendim.
kararı aldım.
Ya bir ilerleme şu İngiliz şu savaş bitsin İngiliz'e çıkalım gel.
Atmıyorum.
Yapma. Yapma bak Fransız cephemi öldürdün yapma.
Atmıyorum kardeşim size. Zorla. Zorla atmıyorum.
Şu İngiliz'e girmek istiyorum lütfen.
Benim
Bak yapma gel İngiliz'e girelim.
yok yok. Gel, istesen de gelemezsin.
İstesen de gelemezsin kuzu geldi. Beni bir rahat bırak.
Gelemezsin. Onu ben.
Neyse giderek enayi medi alalım. Gel lan buraya. Yani sana yemin ediyorum keşke sana girseydik de şu şımarıklılığını bir gecede bitirseydim senin. Şu Fransız'da zorlandığımın çeyreği kadar zorlayamazdın beni.
Bu arada e, zorlardım çünkü Fransız'ın tank üretiminin yarısını ben veriyormuşum, onu fark etmedim ben.
Tamam işte yarısı kadar zorlayamaz çünkü Fransa sana girerdi. Kabul et puppet, puppet yap lan beni.
Etme lan. Erkeksen etme.
Durdur lan puppet istiyorum.
Er
Gel beraber saldıralım şu İngiliz'e. Kabul et şunu.
Sana biraz ambargo.
Kabul et şunu gel beraber saldıralım. Al lan beni. Al.
Ya, ben şu an herhalde elli gün falan gerideyim.
Bence Ruslarla White Peace atalım.
Bir dakika be, bir durabilir misin?
Enayi.
Ne?
Vay.
İyi oldu.
Ya bir şey diyeceğim.
İyi.
Benim koltuğum mu kabul etti?
Güzel.
Ben sana aa senin başına kim geldi böyle ilk defa görüyorum.
Aslan. Aslan. Gel lan.
Aha abi
Gel cephede savaş. Aslan.
Abi yok.
dünyadaki gelmiş geçmiş en kaliteli itlik budur.
Yok, benlik bir durum yok bu arada. Benim koltuğum yaptı bu hatayı.
Oo.
Bu.
Ver lan ordumu.
Yok lan sana ordu.
İngiltere şu Amerika'ya dönsene.
Köpek.
Lan on milyon. on milyon ordu vardı.
Yok sana ordu. Kış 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 kış.
Lan on, on milyon ordu vardı. Ver orduyu.
Bana ne? Ona girmeden önce düşünecektin.
Ver lan on milyon orduyu. Evet.
Arkadaşlar e, al, şeyin e, Rus'un e, şeyleri lan iç savaş yaşıyorum dur. Hayır.
Geber.
Dur.
Abi ama bu ne ya?
Ne veriyorum?
Ya bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Bin fabrikalı puppet'ın var şu an, farkındasın değil mi?
<clears throat> Gram fabrikalarını kullanamıyorum. Sen de onun farkındasın.
Bu arada kusura bakma.
Evet.
Kusura bakma.
Ya senin ben kafanı diye gireceğim şimdi.
Ben okumadan kabul ettim vallahi güven.
Aa.